Merhaba arkadaşlar, koni ve küre ile birlikte geometri konularına son veriyoruz bugün. Şimdi koninin açılımını göstermek istiyorum öncelikle size. Bir bakın burada, yarıçapını birazcık daha büyütebiliriz burada. Bak şimdi, koniyi kapatıyorum. Altında bir daire. Açtığımız zaman yanında da bakın oluşan şekil yine bir daire olacak bizim için burada. Şu sağ tarafta duran kısımda bizim için kapalı olan kısım. Bakın şu L'ye biz ana doğru diyeceğiz. Koninin ana doğrusu. R dediğim benim için taban yarıçapı olacak. H dediğimde koninin yüksekliği. Şu L ile H'ı lütfen karıştırmayın burada. Şimdi gelelim bunun hacmini, alanına incelemeye. Burada ekstradan ne var onu bir söyleyelim. Ne dedik? L ana doğrumuzdu. R yarıçapımız, H da yüksekliğimizdi. Hacmini bulurken taban alanı çarpı yükseklik dedim. Dün bunu piramitleri söylerken size bunu da yine bir noktada birleştirilmiş gibi düşün. Yani 3'e böleceksiniz diye söylemiştik. Pi r kare h bölü 3 hacim. Geldik burada alana. Piril dediğimiz alanı, yanal alanı bulmuş olacağız burada. Yani açtığımızda şuradaki daire diliminin alanını bulmuş olacağız buradaki pirilden. Ve bütün alanı isterse bizden alt tabanı da eklemiş olacağız. Yani dairenin alanını eklemiş olacaksın. Burada en çok bilmeni istediğim şey şu. R bölü L alfa bölü 360. Aa, bunu yanlış yazmışım. Şurası olmamış. R bölü L alfa bölü 360 derece olacak. R dediğimiz kısım nedir burada? Yarıçap. L dediğimiz kısım bakın burası. Yarıçapla ana doğru arasındaki oranı bulurken R bölü L alfa bölü 360 derece yapacaksınız. Alfa dediğimde bu daire diliminin merkez açısı olmuş olacak. Hemen sorulara başlıyorum. Merkezi açısının ölçüsü nedir diyor. Bak direkt o formülü uygulamanı istiyor bizden. R bölü L alfa bölü 360 derece. R kaç burada? 10. L'miz ana doğrumuz bizim için 36. Alfa bölü 360'tan kaç katına çıkmış? 10. Demek ki alfa da burada 100 olmak zorunda gençler. 2. DC etrafında 180 derece döndürüldüğünde bu ABCD yamuğu oluşan cismin hacmi nedir diyor. DC etrafında döndürecekmişiz. Şu şekilde göstereyim ben. Hop şöyle gösterdiğimizde. Ne oluşmuş oldu benim için? Bak bakalım şu şekilde döndürdük biz bu şekli. Aslında tamamı benim için bir silindir oluşmuş olacak, doğru mu? Ben ne yapacağım fakat? Burada şurada bir koni oluşuyor görüyorsanız eğer şu kısımda. Bu koninin hacmini çıkartacağım. Bütün silindirin hacminden koninin hacmini çıkarmış olacağız burada. Yapayım o zaman. Silindirin hacmi neydi? Taban alanı pi r kare h'tı.
Eksi koninin hacmi neydi? Pi r kare h bölü 3'tü. Silindirin hacminden koninin hacmini çıkartıyoruz. Silindirin yüksekliğine bakalım buradan. 4 birim verilmiş buradan. Yüksekliğimiz kaç birim? 10 birim. Pi çarpı 4'ün karesi çarpı 10. 160 pi buradan geldi. Gelelim koninin hacmine. Pi çarpı R'nin karesi 16 çarpı yükseklik kaç olacak burada? Bakın 4 ise yüksekliğimiz de bizim için şu kısım olmuş olacak. 6 bölü 3 oldu. Burada da ne yapacağız biz? 3'e bölelim hemen. 2, 16 kere 2'den 32 pi'yi çıkarttığın zaman 128 pi senin için hacim olmuş olacak. Ne yaptık? En büyük silindirin hacminden koninin hacmini çıkarmış olduk. Evet, en kısa yol sorularına geliyorum gençler burada. Şimdi koninin en kısa yol sorularında tabii ki yine şeklin açılımını yapacaksın. Ve şeklin açılımını az önce gösterdim sana. Tekrardan döneyim istersen. Bak, açılımı yaptığında yüksekliği biraz daha büyütürsem size şunu da daha iyi algılarız. Şu şekilde bir daire dilimi oluşuyor benim için. Bu daire diliminde önemli olan şuradaki açı olacak. Onu da R bölü L alfa bölü 360'tan buluyordum zaten. Bu açıyı bulduktan sonra ben A noktasından başlayıp hop nereye gideceğiz? Karşıya mı gideceğiz? Yoksa tam orta noktaya mı gideceğiz? Ya da yarısına kadar mı gideceğiz? Onlara bakacağım şimdi. Bakın şekil bu. Şekli açıyorum yine size. Karıncanın alacağı en kısa yolu soruyor bize. Şunu bir düz çizgi haline getireyim. Şeklimizi açtık. Ne dedim size? Aradaki açının, şuradaki merkez açının ölçüsü önemliydi benim için. Taban yarıçapı 8 birim olan karınca A'dan başlıyor, K'ya gidiyor. Bak tekrar piramitlerden hatırla. Bulunduğu noktaya geri dönüyorsa tam karşıya gidiyor demiştim size. A noktasından K'ya gidiyor. Yani K da şurası olsun. Tam karşıya gitti. Peki karıncanın alacağı en kısa yolu istedi şimdi benden. Bizim ana doğrumuzun uzunluğu 24 artı 8'den 32 birim. Şurada bakın 8 birim burada kaldıysa 24 birim de bu kısım olacak. Şimdi gelelim aradaki açıya. R bölü L yarıçap bölü ana doğru eşittir. Alfa bölü 360 dedik. Kaç katı buradan? 4 katı. 360'ı 4'e böldüğümüzde 90 derece geldi. Sen bu üçgeni tanıyor musun? 24, 32, tak 3, 4, 5'in katlarından dolayı A'dan K'ya 40 geldi bizim için. Peki yine bakın başladığı noktaya geri döndü. Tekrardan açıyorum burada.
Açtığımızda şu şekilde eğri çizeyim orayı ben. Şöyle. Ama benim gideceğim yer neresi? A'dan tekrar A'ya. Böyle olmuş olacak yine gideceğimiz yer. Taban yarıçapımız 4. Ana doğrumuz 12. Alfa bölü 360'ı yaptık yine. Kaç katı? 3 katı. Aradaki açı 120. Karıncanın en kısa alacağı yol. Ana doğrumuzun uzunluğu neydi? 12. 12. Sen bunu biliyorsun buradaki uzaklığı. 12, 12, 12 kök 3 olacak 120, 30, 30 üçgeninden dolayı. Peki bir de buna bakalım. Taban yarıçapı 12 santim, ana doğrusu 36 olan A'dan B'ye gidecekmiş bu sefer. Karıncanın alacağı en kısa yol. Tekrardan açınımını yapıyorum. Şeklimizin açınımı mutlaka yapılmış olacak. Ve nereden nereye gidiyoruz? Dikkat. Bakın A'dan başlayıp tekrar A'ya gitmedi. A'dan B noktasına gidiyor. Peki ben şöyle çizdim bunu. Bir de şöyle çizelim. Şimdi A noktası burası. Şurayı tekrar kapattığımda A noktasına gelmiş olacaktı. Bu o zaman benim için B noktası olacak. Evet. Şuraya kadar gelmiş olacak. B noktası şurada olmaz. Şöyle çizeyim. Şu doğrusal kısmı göstermeye çalışayım isterseniz. Şurayı kabul etmeyin. Şimdi taban yarıçapımız 12'ymiş bizim için. Ana doğrumuz 36. Alfa bölü 360 derece çizdik. Yazdım daha doğrusu. 1 bölü 3 kaç katı? 2 katı 120. Bu açı tam karşıya gittiği için 2'ye bölünecek mecbur. 60 60 olacak. Peki ana doğrumuz neydi bizim için? 36 idi. Burası da 36 oldu o zaman. 36 36 ikizkenar üçgense AB de benim için 36 olacak. Yani tekrar söylüyorum, başladığı noktaya geri dönmüyorsa tamamen karşıya gitmiyorsun. A'dan B'ye yarım koninin kısmını alıyorsun. Peki kesik koniye bakıyorum. Aynı kesik piramitteki gibi düşüneceksin bunu. Yukarıdaki alan daire pi r1'in karesi. Aşağıdaki alan daire pi r2'nin karesi. Yanal alanı bulursan ekstra isterse senden. Ne yapıyorum burada? Alt taban artı üst taban yapıyormuşum gibi düşün sanki. Yarıçaplarını topluyorsunuz. Pi çarpı r, bir de şuradaki BC'yi çarpıyoruz. Yanal alanı sorarsa. Hocam hacmini sorarsa burada ne yapacaksın? Eğer hacim sorulursa, ki sorulacak zaten, yukarı bütün hacimden, yani şunu tamamlıyorsunuz koninin hacminde. Bütün hacimden o yukarıdaki bütün hacim eksi küçük koninin hacmi yapıyorsunuz burada. Anlaştık mı gençler? Sorularına bakalım şimdi. Taban yarıçapı R santim, yüksekliği H santim olan dik silindirin içine taban yarıçapı R, yüksekliği H bölü 2 olan bir koni konuluyor diyor. Tamam, o zaman bu da H bölü 2'dir.
Koni küçük tabanından delindiğinde silindirin içindeki suyun yüksekliği ne olur demiş o zaman bize. Şimdi ben ne yapacağım burada? Koninin içindeki suyun hacmini silindire boşaltıldığında neye eşit olacak? Ona bulacağız yüksekliğini. Peki benim için buradaki suyun hacmini bulmam için şöyle ters çevireyim isterseniz o koniyi. Şöyle yukarıya doğru da tamamlayalım. Yükseklik h bölü 2, h bölü 2 oldu gençler. Yani şu oranlar birbirine eşit. Şimdi hatırla. Benim için 1 bölü 2'nin küpü bizim için hacim olmuyor muydu? Buraya V dersem tamamı 8V olacaktı. Yani şu kısım V ise kesik koninin hacmi 7V oluyor gençler. Hatırlayın şurası benim için 7V olmuş olacak. Tamam. Ben ne dedim burada şimdi? Tamamına 8V dedim koninin, değil mi? Buraya ne olur dikkat et. Koninin tamamı 8V ise bizim silindirimizin tamamı, koni silindirin 3'te 1'iydi. Şu şekilde yaptığımız zaman prizmanın 3'te 1'i oluyordu genelde. Ki silindir zaten bakın 3 tane koniye eşit gibi düşünün. O zaman bütün silindirimiz bizim için 24V olmuş olacak. Yüksekliğimize de burada h dersen 7 bölü 24 gelmiş olacak. Ya da uzun uzun hacim formüllerini yapabilirsin. Şimdi uzun uzun yapmanı istemeyeceğim. Bakayım. Evet, buradaki soruda mesela direkt o benzerlik kısmından yararlanacağım ben. Şimdi yüksekliği 20 birim olan koni içine boş bir dik silindir içine yüksekliği 20 birim olan koni yerleştirilmiştir. Tamam, silindirin içine koniyi yerleştirdik. Ve bu araya suyla doldurmuşuz. Hacmine V1 demişiz. Sonra koniyi ters çevirmişim. Tekrar su ekleyerek bunun hacmine de V2 demişim. V1'in V2 oranını soruyor. Yükseklikleri de aynı. 10 birime 10 birim. Bakın yine aynı mantıkla gideceğim ben. Şimdi 10 birime 20 birimse oran 1 bölü 2 hocam. Yani ben şuraya V dersem bütün hacim 8V olacak koninin hacmi. Buna 7V kaldı. Peki şimdi ne yaparım? Tamamı 8V koninin. Silindirin tamamı ne olacak? 8V çarpı 3'ten 24V olacak. Onu da 12 12 ayırırsak o zaman hocam buraya 11V kaldı. Şuraya da 12V olabilmesi için mavi kısmımıza 5V kaldı. Peki bana zaten bunu soruyor bak. Ters çevirdiğimizde şurası artık benim için 11V olmadı mı? 5V'nin 11V'ye oranını sormuş oldu. Dikkat burada. Peki gençler, şimdi küreye geçelim. Kürede de bilmen gereken şey alan ve hacmi olacak zaten. Burada 4 pi r kare, 4 pi r küp bölü 3 bizim için hacim olacak. Bunun açılımına girmeyeceğim. Direkt yani sorulursa formüllerden yapabilirsiniz burada. Yarıçapı 3 olan yarım küre şeklindeki kap Kap taban yarıçapı 4 santim olan yüksekliği 18 santim ve içi boş olan dik dairesel silindir su ile doldurmak isteniyor deniyor. Bu iş için yarım küreden en az kaç kez kullanılır, kaç tane kullanılır? Peki, şimdi taban yarıçapı 4 santim, yüksekliği 18 santim olan pi r'nin karesi çarpı h. Doğru mudur bu silindirin hacmi? Yarıçapı 3 olan kürenin yarısından diyor, yarım küre diyor. Yani 4 bölü 3 pi r'nin küpü. R dediğimiz burada neydi? 3'ün küpü. Yani kaç gelmiş olacak buradan? 4 bölü 3 pi 27. Şunları da sadeleştirirsen 9. 36 pi geldi. Bizim küremizin tamamının hacmi. Ama benden ne istiyorum? 18 pi yarısını istiyorum. 18 pi'ye böldüğün zaman burada en az 16 kez kullanılmış olacak gençler. Unutma 4 pi r kare 4 bölü 3 pi r küp. Hatta burada şunu söyleyebiliyorduk. Hacimin türevini aldığınız zaman alanı buluyorsunuz diyorduk. Peki bu kesilmiş AB çaplı yarım daire biçimindeki kağıt AC ve BC boyunca kesilerek ACB üçgeni çıkartılıp atılıyor diyor. Buna göre geriye kalan parça AB etrafında 360 derece döndürülürse cismin hacmi ne olur demiş bize. Döndürelim bakalım. Şöyle C'den dönüyoruz. Şunlar da şu şekilde dönmüş olacak artık. Yani bir küre oluştu en başında bizim için şu şekilde. O kürenin içinden ben iki tane koni var bakın, bir altta ve bir üstte. Onları çıkarmak zorundayım. Peki şöyle çizeyim isterseniz. Ki şuradaki ben taralı hacmi bulayım. Kürenin hacmi 4 bölü 3 pi r küpten. Koninin hacmi neydi? Pi r kare h bölü 3'ten 2 ile çarpmam lazım. Bunu çıkartıyoruz. 4 bölü 3 pi çarpı. Küremizin yarıçapı nedir? AC ve BC 6 kök 2'ye. 6 kök 2 ise bunlar yarıçap olacağından, ikizkenar olacağından dolayı 6 kök 2'nin kök 2 katı geliyor. Yani kök 2 katını alırsan 12, o da yarıçapımız 6 6 olmuş olacak bizim için. Hem kürenin hem de koninin. 6'nın küpü eksi pi çarpı 6'nın karesi çarpı yükseklik 6 bölü 3 çarpı 2 gelmiş olacak gençler. İşlemi size bırakıyorum. Peki yarıçapı 4 santim olan yarım küre şeklindeki kasenin yüzey alanı nedir demiş bana. Yüzey alanını bulurken neydi? 4 pi r kareydi. 4 pi 4'ün karesi hocam. Kürenin yüzey alanı. Fakat 2'ye bölüyorum. Niye? Yarım kase. Sadece alttaki kısmını bulduk burada. Ve artı diyorum. Ne ekleyeceğiz burada? Şurayı. Dairenin alanını. Pi çarpı r'nin karesi.
Evet, 5. Yarıçapı 8 santim olan küre biçimindeki karpuz şeklinde kesilerek alt dilime ayrılmış. Buna göre dilimlerin alanları toplamı kaçtır diyor. Burada tamamı 6 dilime ayrılmış. Onu belirteyim soruda gençler. Yazmamışım. 8 santim olan küre 6 dilime ayrılacaksa bizim için ne istedik? Alanlarını şimdi. Şurada kürenin alanı olmuş olacak zaten 6 dilime ayırdığımız zaman biz burada kürenin tamamını. O zaman zaten kürenin 4 pi r kareden dolayı 4 pi çarpı 8'in karesi olmuş olacak. Yani dış yüzeyin tamamı 6 gelecek, 6 tane parçaya ayırdığım zaman bunu. Anlaştık mı gençler? Kürenin tamamı geldi. Peki dilimlerin şu şekilde bölünmüş halinde benim için yarım daireler oluşmayacak mı? Yani nereyi gösterdiğimi söyleyeyim sana. Şu kısım. Bak burada bir yüzünde yarım daire oluşmuş olacak. Bu yarım dairenin bizim için ne lazım? Alanı lazım. O da pi r kare, yani pi çarpı 8'in karesi olmuş olacak. Şurada yarıçapa baktığımızda şöyle. Bundan kaç tane olmuş olacak? Her yüzde ikişer tane olacağı için 6 tane dilime ayırdığımıza göre biz bunu 6 kere 2'den 12 çarpı pi çarpı 8'in karesi artı bir de kürenin yüzey alanı gelmiş olacak gençler. Evet, bir dik dairesel koninin taban yarıçapı bir kürenin yarıçapına eşittir. Bu koni ile kürenin alanları eşit ise koninin açılımındaki daire diliminin merkez açısının ölçüsü nedir diyor bize. Şimdi bir tane dik dairesel konimiz var. Bir de burada küremiz var. Şöyle gösterelim küreyi de. Evet, şöyle çizeyim. Ne istemişiz buradan? Taban yarıçapıyla kürenin yarıçapı birbirine eşitmiş. Peki buna da R dedim. Alanları. Kürenin alanı neydi? 4 pi r kareydi. Eşitmiş neye? Koninin alanına. Pi r kare taban alanını aldım şu an. Yanal alanı neydi? Piril. Onu da ekliyoruz. Atarsan karşı tarafa 3 pi r kare eşittir piril. Bunlar gitti. Bizim için 3R eşittir L geldi. Şimdi formülümüzü giriyoruz. R bölü L alfa bölü 360 dereceydi. R dediğim burada R. 3R yazdık L yerine, alfa bölü 360'tan 120 derece gelmiş olacak merkez açısının ölçüsü bizim için.
Peki yarıçapı 6 santim olan küre üzerindeki KL noktaları alınıyor. KL 6 kök 3'müş. K noktasından L noktasına küre yüzeyinin üzerinden gidilebilecek en kısa yol nedir demiş bana. Bu çok uç bir nokta gençler. Yani kürenin üzerinde en kısa yol sorusu çok fazla karşılaşmadığımız şeylerden bir tanesi. Ben yine de aldım bir tane, bilginiz olsun. Şimdi şöyle merkezden bunları birleştiriyorum. 6, 6, 6 kök 3. Niye hocam böyle bir şey yapıyorsun? Kürenin üzerinde giderken ben şuradaki yayın uzunluğunu bulmam lazım. KL dediğimiz şey doğrusal değil. Orada bir dairenin uzunluğu var değil mi? Şuradaki daire diliminin hatta şu kısım. Bizim için bu uzunluğu bulurken biz ne yapıyorduk? 2 pi r alfa bölü 360 yapıyorduk. 2 pi r dediğimiz kısım 6. Alfayı bulmam lazım. Alfa nedir peki burada? Bak 6 6 6 kök 3, sen tanıyorsun bunu değil mi? 120. 120'yi yazdığın zaman buraya gönder 3. Şunları da sadeleştirirsen 4 pi gelmiş olacak gençler. Devam ediyorum. O merkezli çeyrek daire karton AOB kenarı etrafında 360 derece döndürüldüğünde hacim ne olur? Bakın döndürüyorum. Önce bir burada ne oluştu benim için? Koni. Sonra şurada da bir yarım küremiz var. Birazcık daha büyük alayım onu şu şekilde. Kürenin hacminden ben yine ne yapacağım burada? Koninin hacmini çıkarmış olacağız ki şu aradaki bölge bizim için aradığımız cevap çünkü. 4 bölü 3 pi R'nin küpü bölü 2, yarım küre çünkü bu. Eksi koninin hacmi pi R'nin karesi. H'ımız da buradan tekrar yarıçap olduğundan dolayı 3 bölü 3 diyeceğiz gençler. Bu kadar. Katı cisimlerimiz böyleydi gençler. Umarım faydalı olmuştur sizin için bu geometri. İyi çalışmalar diliyorum.